Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun derken hiçbir açıklama yapmadan direkt sizleri bir konuda uyarmak istiyorum. Can dostlarım, ben biliyorsunuz bakımlarımı zamansız zamana niyetliyim. Ama videolarımı sardırmadan izleyenlere niyetliyim. Son zamanlarda gördüğüm, hani benim kanalımda her şeyi görebiliyorum. İzlenme dakikalarını, kanaldan, videolardan kaç dakikada kimin çıktığını, çıkan gönül dostlarımın niyete dahil olmadığını hatırlatmak isterim. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama bu aralar oldukça fazla bozuldu. 20 dakika, 22 dakika olan videoyu, yorumu 8 dakika, 10 dakika izleyerek bu bakıma dahil olamazsın. Bilgin olsun. Videoları sardırmayalım. Zaten sardırmadığımızda sağlık, aşk, huzur, mutluluk, para, ilişkim dediğin tüm detayları sırayla bulacaksın. Ben senin niyetini niyetim biliyorum, dileğini dileğim biliyorum. Hadi bakalım sana özel güzel bir yorum olsun diyorum. Şimdi senin için harf seçmek istiyorum. Bakalım kaç harfle uyumlanacaksın. İlk harfim Van'ın V'si. C ya da Ç harfi. U ya da Ü harfi. Adana'nın A'sı. Manisa'nın M'si. Konya'nın K'si. Edirne'nin E'si. Son harfimse Yozgat'ın Y'si. Gönül dostum, biliyorsunuz uzun süredir beraberiz. Yeni gelen arkadaşlarıma bir hoş geldin diyelim ve onlar için özel danışmanlık verdiğimi hatırlatmak isterim. Bunlar birer genel bakımdır ama bireysel danışmanlık yani özel bakım vermekteyim. Benden özel çalışma, bakım almak istiyorsan 0538 312 1877 bu numaralı hattan bizlere ulaşabilir, özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsin. Şimdi niyetini niyetim bildiğim bakımımı seninle de paylaşmak istiyorum. Sonra da güzel bir yorum olsun. Niyetleriniz, dilekleriniz. Bakalım kimlerle enerjim tutacak diyorum.
Hazırsak birlikte başlayabiliriz. Can dostum, sözün dinlenecek, sevileceksin, sayılacaksın, değer görüleceksin. Kuvvetli iraden sayesinde herkesin gözüne gireceksin. İsteklerin var, hedeflerin var. Bu sayede çok da kolay ulaşacaksın. Hedeflerine de, isteklerine de ulaşacaksın. İyi niyetin daima devam etsin. Ve gücünü, enerjini asla kötüye kullanmaya çalışma. Aklına bile getirme. Yani kimseye kin gütme. Kimse hakkında kötü düşünme. İyi niyetinden kaybettiğini düşünüyorsan kaybetmediğini görmekteyim. Sen mantıklı ol. Sorununla ilgili kararlar vermelisin. Mantığınla düşündüğünde, mantığınla hareket ettiğinde her şey çok güzel olacak diyor benim bakımım. Sen yeter ki ciddi ol. Yeter ki dikkatsiz davranma. Önümüzdeki günlerde her konuda yüzün gülecek. Neye niyet ettiysen şansın dönecek. Bu aralar karara varmaya değil de sanki durumu kurtarmaya çalışıyor gibisin. Ön yargılarım var. Ön yargılarım var. Ön yargılarım var. Ön yargılarını artık aşmalısın. Daha sessiz, daha sakin köşende oturacağını göstermelisin. Yani kimse senden şüphelenmemeli. Kimse senin hakkında kötü düşünmemeli. Başarılı olmak istersen olacaksın. Yani bu süreçte durumu kurtarmak değil, başarıya odaklanmalısın can dostum. Zaten gereken her şeye sahipsin. Zaten gerektiği gibi harekette edeceksin. Sonuçta da başarılı olacaksın. Bazı şeyleri aşman gerektiğini unutma. Bazı şeyleri aşmalısın. Aştığın her konuda yüzün gülecek can dostum.
Beklediğin iyi haberler var. Gecikiyor. Hatta gecikmesinden de öte hiç gelmiyor diye düşünüyorsun. Ve bu durum seni oldukça üzüyor. Üzmekle kalmıyor, enerjini ciddi anlamda düşürüyor. Aslında endişelenmekte haklısın. Yani haklı olduğunu görüyorum ama hata olan ki süreci durdurman. Yani yaydığın enerjiyle, düşüncelerinle, motivasyonunla hata yapıyorsun. Endişelerin artıyor. Ben sana çabalarını göstermenin, en üst düzeye çıkarmanın doğru zaman olduğunu ve bütün planlarını gelecek bir habere bırakmamanı öneriyorum. Yapacağın seçimler var. Haberin gelip gelmemesi, haberin gecikip gecikmemesi seni çok tatmin etmemeli. Bütün ümitler ona bağlı kalmamalı. Sen önce planlarını, duygularını, düşüncelerini, hatta davranışlarını masaya yatır. Ondan sonra gelecek haberin umutlu mutlu olması seni sevindirecek. İçin için kızgınsın. İçin için kırgınsın. Buruksun. Bir olayın, bir kişinin seni gücendirdiği kesin ortada. Ama her ne kadar öfkeli olursan ol, kızgın olursan ol, kendini çok fazla kaptırmamalısın. Aslında olaylar bana sorarsan senin düşündüğünden çok daha farklı. Yani kendini olumsuzluğa itiyorsun, o kadar kötü değil. Hislerine kendini kaptırıyorsun, durumun çok vahim değil. Seni kurtaracak önemli uyarılar var. Bak, ilerleyen süreçte ne dediğimi anlayacaksın. Yeter ki bunları kaçırma. Alman gereken kararlar var ve bu kararlar çok önemli. Ama bil ki sana ters kalsa bile, ters gelse bile sonuçta bir karar vermelisin. Bu karardan kaçamayacaksın.
Seni bu dönemde sıkıntılı süreçten kurtaracak en önemli şey mantığın. Mantığını kullan, mantığının sesine kulak ver. İnan her türlü sıkıntının üstesinden geleceksin. Öncelikle eski düşünce tarzını, eskide kalan şeylerin hepsini yırt at. Atamıyorsan al bir rafa kaldır. Yani sonuçta düşünmemeye çalış. Mantıkla ilerlediğin her konuda faydasını göreceksin. Mücadele etmelisin ama mücadele deyince aklına tartışma gelmesin. Mücadele deyince aklına zorluk gelmesin. Engeller gelmesin. Her mücadele bu şekilde olmak zorunda değil. Hak ettiğini almak için, istediğini almak için ilerlemelisin. Bir şeylerin yoluna girmesi için senin mücadele etmen şart. Onun için mücadele gayret, çaba anlamında olduğunu asla mücadele et derken aklına tartışma, zorluk, engel gelmesin can dostum. Eğer bunu böyle anlar, böyle idare edersen, sınırları aşmaya çalışırsan, aksi halde durum beklenmedik bir şekilde tatsızlığa yol açabilir. Yani senin çaban olumlu, senin çaban durumu kurtarmak için olmalı. Peki ben böyle davranırsam durumu kurtarır mıyım diyorsan, İnşallah her şey hayırlısıyla olumlu yönde olacak. Benim bakımlarım zamansız zamana ne zaman dinlediysen bu hafta güzel bir hediye alacaksın. Ya da hediye olarak nitelendirdiğin kadar güzel bir haber duyacaksın. Yani sana çok değerli, en değerli bir hediyeymiş gibi gelecek bu haber. Ve sıkıntılı, sorunlu döneme ilaç gibi gelecek.
Yıldızların konumu biraz seni etkiliyor. Etkiliyor. Bu aralar maddi konularda etkilenmişsin. Etkilenmeye de devam ediyorsun. Yani maddi konularda zarar ettiğini görüyorum. Parayla ilgili sıkıntın olduğunu görüyorum. Ama dikkatli ve akıllı davranırsan da bu zararı kısa zaman içinde telafi edeceğini de görüyorum. Hatta bu sıkıntı bana göre bir fırsat bile olabilir. Bu bir fırsat bile olabilir. Durumu tam tersine bile çevirebilirsin. Hatta bu durumdan oldukça yüklü, büyük paralar bile kazanabilirsin. Biriyle aranda bir bağ var. Hem de büyük bir bağ. Adeta böyle birbirinize bağlanmışsınız. Ama bu böyle gönül bağı mıdır yoksa kan bağı mıdır bilemem. Ama bu kişiyle aranda gelişen çok güzel gelişmelerden bahsediyor benim telvelerim. Senin hayatına sanki ya yeni biri girmiş ya da girecek. Ama bu duruma çok az kalmış. Özellikle hayatına girecek olan kişiye ya da girmiş olan kişiye dikkat et. Ben hakkında hayırlısı diyemem. Bir düşün derim. Bu insan çok iyi diyemem. Dikkat et derim can dostum. Bir işe başlayacaksan, başlayayım başlamayayım diye düşünüyorsan, bir şeye karar vereceksen, karar vereceğin günü netleştiremiyorsan, ben pazartesi günü derim. Pazartesi günleri, bu aralar vereceğin kararlar, pazartesi günleri, bu aralar yapacağın işler, atacağın adımlar senin için hayırlara vesile olacak. Yani işin rast gidecek. Sorunların var, sıkıntıların var, çözüme kavuşacak. Onun için bir karar vermek, bir adım atmak istiyorsan tabii ki düşün, taşın. Ama pazartesi günü karar ver.
Problemin sevgiyle ilgiliyse, hayatına sevgi istiyorsan, hayatına aşk istiyorsan, hayatında sevgiye doyacaksın. Çünkü önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda duygusal olarak büyük mutluluklar yaşayacağını söylüyor benim bakımım. Özellikle aynı çatı altında olduğun bir kişi, ailene ya da sana, yani o çatının altındaki bir kişiye duygusal olarak büyük mutluluk var. Büyük bir mutluluk var ve bu kişi sensen de aileden birisi ise de uzun süredir üzülen bir kişi. O kişiye büyük bir mutluluk var. İnşallah önümüzdeki günlerde sıkıntısı geçecek. Hem o kişinin hem de hanenin tamamının üzerine yıldız parlayacak. Yani büyük mutluluk var. Yani büyük mutluluk yolda. Yani büyük mutluluk gelmek üzere. Ama bu mutluluktan payını alacaksın. Bu mutluluktan yana yüzün gülecek can dostum. Olmaz dediğin, kim bilir belki de ümidi kestiğin o konuda şansın yaver gittiği için kendini şanslı hissedeceksin can dostum. Bir başlangıç var ama bittiğini düşündüğün bir konuda. Her bitişin aynı zamanda bir başlangıcı vardır ya, bu da öyle bir şey. Yeni bir başlangıç yaşayacaksın. Özellikle bu bitişe üzüldüğünde, zorlandığın bir günde, böyle bir dönemde başlangıç yaşayacaksın. Aslında hayatında yepyeni bir dönem, hayatında yepyeni bir başlangıç seni bekliyor. Ama bu başlangıcı yaşamak için önce hayatında artık sana yer etmeyen şeyleri, durumları, insanları, olayları bitirmen gerekiyor. Bu yaşadıkların ders vermek içindi, ders alman içindi. Evrenin sana vermeye çalıştığı dersleri artık fark etme zamanı geldi.
Ve bu dönüşüme ayak uydurmalısın. Bundan sonra hayatında bir başka dönem başlayacak. Sen hazır olmalısın. Bilinmiyor dediğin şeylere, yani bilinmeyenleri kucaklamalısın. Çünkü bilinmiyor dediğin şeyler sana mutluluk getirecek. Eğlenmek istiyorsan doğru dönemdesin. Seni kimse durdurmasına izin verme. Zaten durumun ciddi, yani hep böyle sorumlulukların üst üste gelmiş ama artık biraz da eğlenme zamanı. Bunu keşke her zaman yapabilsen, her zaman eğlensen, keşke yaşam tarzının içine soksan. Ama artık hayatı layığıyla yaşamanın zamanı gelmiş. Yani hep sorumluluk altında durarak bir yere gelemezsin. Biraz gevşemeyi denemelisin. Biraz eğlenmek için yaşamalısın. Keyifli bir gün olsun diyorsan her güne keyifle uyanmalısın ve keyifle devam etmesi için çaba göstermelisin. Sense hayatı bir yarışın içinde devam ediyorsun. Yani yarışın içinde hissediyorsun kendini. Ama bir hedef, bir hedef, bir hedefi kovalarken hayatı kaçırıyorsun. Artık hedefe bakarken de yaşamayı, yani hayatta olduğunu unutmamalısın. 3 ay senin için önemli. Bu bakımı izlediğin tarihten itibaren 3 aya dikkat et. 3 ayda hayatında önemli değişiklikler yaşayacaksın. Bu değişikliklerin içinde kendini toparlamak var. Hatalı insanları hayatından atmak var ve önüne çıkacak fırsatlar var. Yavaş yavaş, emin adımlarla artık yaşamaya başladığını fark ettiğin dönemler var. Ve bu dönem 3 ay içerisinde hayatındaki netlikten bahsediyor. Hayal kırıklıkları yaşadığını görmekteyim. Ama onun geçmişte kaldığını da görmekteyim. Artık seni üzecek her olaydan kaçmalısın.
Ve beklediğin, hala kötü dediğin her şeyden uzaklaşmalısın. Bana göre en önemli şey niyet. Sen de samimiyetinle niyetinin iyi olduğunu net bir şekilde ortaya koymalısın. Unutma ki bir ilişkiyi güçlendirmek için hiçbir zaman geç değildir. Bu nedenle küslükleri, kırgınlıkları ortadan kaldırabileceğini unutma. Bununla beraber unutma ki yeni bir ilişkiye tekrardan veya yeni biriyle başlamak hiçbir zaman zor değildir. Hayatının her döneminde, 7'sinde de 77'sinde de insan her şey yaşayabilir. Hakkında hayırlısı olsun. Yeniden hayırlı sabahların, huzurlu sabahların olsun. Gün sana bolluk, bereket, huzur getirsin. Yeniden tekrardan beraberiz. Akşam bakımımız 17.00'da. Takipte kalınız. Benimle kanalımdaki bu yorumu buraya kadar izleyen tüm gönül dostlarıma sevgiler, selamlar olsun. Her şey gönlünce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.